Herkese Antep'ten günaydın dilerim. Herkese Antep'ten günaydın dilerim. Bugün Antep'te ikinci günüm. Saat şu an 1. Biraz geç kalktım diyebilirim aslında. Geç kalktım demeyeyim de 8'de kalktım otelin kahvaltısından faydalanmak için. Faydalandım. Biraz yattım, uzandım. Müzik falan dinledim. Biraz dinlendim çünkü hani cidden çok yoruldum diyebilirim. Şimdi ne yapacağız bugün? Bugün Bakırcılar Çarşısı tarafına gireceğiz yine. Denizli'de de girmiştik. Daha doğrusu çarşıya gireceğiz. Tam Bakırcılar Çarşısı demeyeyim de. O Zincirli Bedesten'in o taraflarda güzelce böyle çarşıda takılacağız. Ondan sonra yemeklerini yiyeceğiz bugün. Yani aklımda aslında birkaç katmer kesinlikle. İçli köfte bir de beyran düşünüyorum. Bakalım fiyatları da uygunsa bize de iyi denk gelirse yeriz. O zaman size o güzel çarşıyı böyle deneyimleyeyim. Güzel böyle videolarını çekeyim. Bakalım birkaç etkinlik katılabilirsek, öyle bir şansa denk gelirse çok güzel olur. Size de video çıkmış olur. Daha doğrusu bana <laughs> video çıkmış olur. O zaman Gaziantep Çarşısı'ndan görüşürüz. Bu bulunduğumuz yer Gaziantep'in turistik çarşısı. Daha doğrusu AVM gibi olmuş burası. Birazdan Zincirli Bedesten'e gideceğiz. Orası daha bir böyle değişik. O gittiğimizde görürsünüz. Da tam böyle Anadolu diyebiliriz. Burası tam bir AVM olmuş ama her şeyi burada bulabilirsiniz. Çok güzel şeyler de var cidden.
En başta beyranımız var efendim. Beyran haşlanmış pirinç, haşlanmış eti kemik suyuyla kaynatıyoruz. Acısını ve sarımsağını sizin isteğinize göre ayarlıyoruz. Burada mercimek çorbamız var efendim. Burada zeytinyağlı soğuk mezelerimiz var. İsterseniz örtüyü şu şekilde bir zeytinyağlı tabağa da yapabiliyoruz. Mumbarımız var efendim. El açması içli köftemiz var. İstediğiniz takdirde taze pişiyor. Burada Gaziantep'imizin bayram yemeği olan yuvarlama var efendim. Hemen yanında efendim ekşili ufak köfte var. Analı kızının kızları ince bulgurlarla yapılıyor. Arkasında efendim yoğurtlu patatesim var. Üzerindeki safran otudur. Yemeğe ayrı bir lezzet katıyor. Hemen yanında efendim yoğurtlu yeşil fasulyem var. Bunun da üzerinde safran otu vardır efendim. Zeytinyağlı dolmalarım var. Burada efendim hamurlu börek çorbam var. Hemen yanında efendim pirpirim aşı var. Bakliyat ağırlıklı bir yemeğindir. Yanında efendim yoğurtlu dövme çorbası var. Yarma buğdayla yapılıyor. Üzerindeki tarhun otudur efendim. Yemeğe ayrı bir lezzet katıyor. Mıcırık aşım var efendim burada. Bunun içinde de kurutulmuş patlıcan başı, kurutulmuş biber, soğan, sarımsak ve pirinç var. Yani dolmanın iç harcı olarak düşünebiliriz. Ve son olarak da firik pilavımız var efendim. Şu şekilde göstereyim.
Şimdi yemek yerinden çıktım. Yesemek diye bir yere nokta atışı yapmışım resmen. İnanılmaz yemekleri vardı. Yani size bir şey diyeyim mi? Dolma var ya, patlıcan dolması. Yani bir tepsi olsa yerim o derece. Şimdi çarşıyı falan gezeceğim. En sonunda katmerin tadına bakıp videoyu öyle bitiririm büyük ihtimal. Yine Bedesten çarşısındayız. Bu diğer tarafı. Bu farklı bir tarafıymış. Bakırcıların genellikle çoğunlukla olduğu bir taraf. Buranın da size biraz videolarını çekeyim. Sonrasında katmer yemeği Zekeriya Usta. Burada bana halk söyledi Zekeriya Usta'nın çok iyi olduğunu. Umarım dedikleri kadar vardır. Buraya fazla uzak değil. Bu arada bak Yesemek'i kesinlikle bak ben nokta atışı yaptım. Fiyatları da aşırı uygun. Onu da söyleyeyim.
Bunun üzerine fırını boya atılır. Ondan sonra elektrikli kalemler var. Ondan bu desenler işlenir.
Onlar da bu desenler.
Ama Gaziantep'teki ürünler şöyledir. Şöyle gösterelim. Bunları ben...
O gösterdiğin Erzincan işiydi.
Tabii bu Gaziantep ürünleri.
Bu Gaziantep işi.
Bu mengeneye bağlarız. Çelik kalem var. Çekiçle oylaraktan, kafadan, hiç desen çizmeden.
Çekişle oynaraklar. Allah.
Kendi kendine ele alışmıştır bizim sanatçılarımız.
Tamamen el işçiliği.
Tabii el yapımı, el oyması dünyada Gaziantep.
Oo.
Bu teknikte işleme atan başka hiçbir devlet yok, ülkede yok. Yalnızca Gaziantep'e tescilli.
Vallahi. Vallahi iyi dedin ha.
Tabii canım o.
Ben el işçiliği bir Kütahya'yı iyi bilirdim.
Oo sen artık hepsi bunların.
Ama onlar da Çin'i de en iyiler.
Ha şimdi bunlar hepsi tescillendi. Önceden mesela o benim bu benim dedi.
Ama
Öyle bir şey kalmadı. Herkes tescilini aldı.
sizin çarşınız baklava, baklava sizin.
Baklava, baharat, kebap.
Baklava diyorlar, Yunanlar diyor ya baklava bizim. Ne diyorsun onlar için?
Ya bırak ya. Sen az bir aşağı Çeleboğlu'na git, İmroğlu'na git bir baklava ye.
<laughs>
Oo dersin ki ne? Ne Yunan ne Amerikan gelsin de tadına baksın dersin. Yok yok.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Onlar işe yaramaz, bakma sen.
Doğru diyorsun.
Yok yok.
Bir de katmeriniz güzelmiş, katmeriniz.
Oo.
Zekeriya Usta dediler. Doğru mu?
Zekeriya Osman evet en iyisi. O zaten ölene kadar çalışır. Katmer işi sabahleyin.
Öğlen ne kadar mı çalışıyor? Şimdi ben bulamam mı katmer?
Evet sabahleyin. Ölene kadar şimdi bitti. Yarın sabah bekleyeceğiz. Çünkü niye? Katmer şiresi bu içinin malzemeleri kaymak da var içinde. Fıstığı var. Yakıcı bir ürün. Sabahleyin kahvaltıda yedin, akşama kadar yanarsın zaten.
Vallahi. Şimdi çıktım Bedesten'den. Çarşıdan bayağı gezdim oraları. Dolandık. Az önce girdiğim hanı çektim. Tütün Hanı. Oranın da mağara kapı diye bir yeri var. Telefonum çekmiyor. Telefonum çekmesi için ya biraz girdim baktım da çekim yapamadım. Telefonum hiç çekmiyordu. Soğuk bir yer. Şu an Güllüoğlu baklavadayım. Baklavasını tadacağım buranın. Birkaç tane seçtim böyle. Hoşuma gideni. 3 dilim zaten tadacağım. Çünkü yemekler o kadar iyiydi ki o yesemek yemek o kadar iyiydi ki karnım bayağı şişti yani. Beni artık herhalde geceye kadar götürür. Şimdi buranın tatlısını tadacağım. Ondan sonra yorumunu yaparım. Ben o otel odama geldim. Şu an biraz dinleneyim dedim. Saatlerle 5-6 saattir dışarıdayım. Dışarısı da aşırı bir sıcak. Gördünüz bugün çarşıyı size gezdirdim. Bak el işçiliği nasıl yapılıyor onun videosunu çektim. Daha neleri, yemeklerini çektik. Yemekleri cidden inanılmaz ama çok ağır. Yani buradaki insanlar alışmış olabilir ama siz gelip burada yemeye başlarsanız da hepsinden tadamazsınız kesinlikle. Benim şu an midem inanılmaz dolu yani. Ben yarına kadar imkansız yemek yemem. Sadece su içerim. O derece. Baklavası Baklava, baklava diyor adam. Görmüşsünüzdür orada. İnanılmaz iyiydi ya. Çok güzel Antep. Antep yani sadece yemek için gelin şurada yemeği yiyin gidin, sonra nereye gitmek istiyorsunuz? Yemekleri ya, o patlıcan dolması abi ne kadar iyiydi ya. İnanılmazdı, inanılmaz. Bir de şöyle bir şey aldım. Yasemin çayı diyorlar buna. Çin'den geliyormuş bu. Çin'de yapılıp buraya geliyormuş. Bu papatya'da biz de böyle rahatlamak, rahat uyku çekmek için papatya içeriz ya. Bu onun daha kuvvetlendirilmiş hali. Şundan 2-3 bardak mı ne çıkıyormuş. Sıcak suda kaynatılıyormuş. İsteyen kekik falan da atıyormuş içine. Şunun şöyle tanesi 8 TL'ydi. Aldım. Bursa'ya döndüğümde kesinlikle bunu deneyeceğim. Daha ne aldım? Bir adet çakmak aldım kendime şöyle. Şöyle göstereyim. Netleştireyim. Görmüşsünüzdür. Daha iki çift de çorap aldım. Çorap ihtiyacım vardı. Şöyle çoraplar aldım. Bugün böyle geçti. Güzel geçti. Antep serüvenim böyle bitti. Antep'te daha yapılacak o kadar çok şey var ki. Ama işte zaman lazım bunun için. Biz hızlı gezmeye çalışıyoruz. Keşke full bir senemiz bizim olsa da rahat rahat gezsek. O zaman ne diyeyim? Diyeceğim başka bir şey var mı Antep'le ilgili? Şu anlık yok. Beni Instagram'dan takip edin. Bak, Instagram'da sürekli story atıyorum. Sürekli reelsler paylaşıyorum. Çok güzel şeyler. Orada da bilgilendirmeler yapıyorum. Orada da takip etmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beğenip ve yorum kesinlikle atın.